Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizinle yine süpürge oyunu oynayacağız. Ama bugünkü süpürge oyunumuz çok değişik değil mi? Normalde bakın ön tarafta.
Az, az önce az önce bugün çekmiştik. Az önce bugün çekmiştik.
Evet, bu videoyu çekmiştik. Mesela dur çalıştıralım hemen. Bir çalıştır Hüseyin Eren. Evet. Şimdi süpürgenin ucunu al. Topları çekmeye çalış.
Bak böyle.
Evet, öyle tutuyordu.
Evet.
Ama şimdi ne yapacağız? Çok farklı bir şey yapacağız bu süpürgeyle. Bu süpürgenin arkasında böyle bir yeri var. Gizli bir yeri var. Biz süpürgenin gizli yerini keşfettik değil mi Hüseyin Eren?
Evet, bir kapat, bir kapat, bir kapat.
Evet. Şimdi burayı açalım bir.
Açalım.
Bak şu yan taraflardan çek.
Burada mı?
Dur ben açayım. Bunu böyle çıkartıyoruz.
Buraya takacağız.
Burada çok gizli bir yer var. Şimdi hemen
Çıkartalım.
bunu buradan böyle ıı, çıkmıyor. Çıkardık.
Evet, bu zor ne?
Bak burada da yeri vardı. Şimdi süpürgenin ucunu bilir misin? Süpürgenin ucunu arkaya takacağız. Dur ben takayım, yardım edeyim sana. Bunu alalım böyle. Birazcık zorlanıyoruz. Dur takayım da.
Öyle arkadaşlar.
Evet, bakın böyle arkasına taktık. Normalde takı, takılan yeri ön taraftaydı ama biz arkaya taktık ve çok farklı bir şey yapacağız değil mi?
Hı hı.
Bu sefer top çekmeyecek ve üfürecek. Sen tut bakalım çekecek mi? Aa bak tutmuyor, gördün mü? Bak tutmuyor.
Niye?
Şimdi bak niye olduğunu şimdi göstereceğim hemen. Bak şimdi topu böyle buraya koyacağım. Bir yakınlaştır bakalım. Aa, <laughs> gördün mü? Bak şimdi. Evet Hüseyin Eren, hazır mısın? Tamam. Başlatıyorum bak. Evet, hazır mıyız? <laughs> Öyle yapma, beriden yap. Buraya gel. Şimdi. Hazır mısın Hüseyin Eren?
Olur.
Evet, Hüseyin Eren elini aldı ve hazır bir şekilde bekliyor. Şimdi açıyorum. Açtım.
Aa, geliyor geliyor.
Aa! <laughs> Bak nasıl kaçıyor toplar. Burayı da yap, şuradakileri de yap. Bak. <laughs>
Oo, hadi gidiyorum.
Onlara bir şey olmaz ki. Diğerlerine yap, diğerlerine. <laughs> Bak burada mavi top var ve kaçıyorlar toplar. <laughs> Getir sen bana.
Aa, geliyorum ben. Ben de
Al yap bakalım. Aybüke de yapsın. Aybüke yer, yere yap anneciğim, yere yere. Aybüke toplara yap anneciğim. Bakın toplar nasıl kaçıyorlar süpürgeden.
Bana göre ben size
<laughs> Normalde topun çekmesi gerekiyor ama bu top ileriye doğru üfürüyor değil mi oğlum? Ha, bak kaçtı, bir daha yap bakalım. Ha, yine kaçtı. Toplara yap Hüseyin Eren.
Ha?
Toplara yap. Aa, top kaçtı bak. <laughs> Aybüke baksana ne yapacağım şimdi. Bak saçlarına.
Ben de.
Aa! <laughs> Sana da.
Ben de, ben de.
<laughs>
Aa, yapıyor.
Ya nereye kaçıyor bunlar ya? Yakalamamız gerekiyor. Ama süpürgeden nasıl kaçıyorlar böyle?
Aha, yeni taktı bana.
Aa, tersine taktık değil mi? Evet, nasıl kaçıyorlar? Oo, hepsi kaçtı gitti ya. Oo. Ya bu süper bir şeymiş değil mi Hüseyin Eren? Çok eğlenceli. Benim oğluşum çok sevdi bu oyunu. Evet, hepsini gönderdik. Hiçbir şey kalmadı burada.
Hiç top kalmadı.
Şimdi ne yapalım? Kapat bir.
Ha?
Kapat bir. Onu arkasından çıkartalım. Önüne takalım.
Hı hı.
Gönderdiklerimizi geri toplayalım. Bunu buradan çıkardık. Evet.
Ağaç oluyordu. Hı.
Şimdi de itecek mi acaba, çekecek mi? <laughs> Bu sefer çekiyor bence.
Ha?
Bu sefer çekiyor çünkü yönünü değiştirdik değil mi süpürgenin? Artık üfürmüyor, çekiyor. Evet, tüm toplarımızı böyle geri toplayalım.
Anne, koca, kocuğun burasında da var.
Gel anneciğim. Onlar...
Burasında da var.
Tamam anneciğim, onların hepsini topla güzelim, tamam mı?
Ne koca anne?
Hepsini kutuya doldur anneciğim. Aferin sana. Biraz önce süpürge üfürüyordu, dağıtıyordu. Şimdi de yönünü değiştirdik ve geri topluyor. Değil mi oğluşum?
Benim oğluşum süpürgeyle oynamayı çok seviyor arkadaşları.
Ben çünkü süpürgeyi çok seviyorum.
Evet. Küçüklüğünden beri çok seviyor süpürgeyle oynamayı.
Aha, çünkü ben süpürgenin arkadaşıyım.
Ne? Süpürgenin arkadaşı sen misin?
Aha.
Robot süpürgenin arkadaşı Hüseyin Eren.
Aha. Siyah, siyah, siyah süpürgenin arkadaşı da benim.
Siyah süpürgenin arkadaşı da sensin.
Aha. Bunun da arkadaşı benim. Siyah süpürgenin arkadaşı da benim.
Hepsini seviyor Hüseyin Eren. Hüseyin Eren arkadaşlarını çok seviyor.
Hı hı. Hı hı. Çok seviyorum.
Evet. Aferin sana. Çok eğlenceli değil mi oğlum bu oyun?
Hı hı. Bunu hep oynamak istiyorum.
Biz bu oyunu evet hep oynamak istiyor Hüseyin Eren.
Gece de oynamak istiyorum.
Gece de mi oynayacaksın?
Sabah da. Ha?
<laughs> Gece de mi oynayacaksın?
Ha? Ha?
<laughs>
Ne yapıyorum? Düğmeye basıyorum.
Burada bir top kalmış. <laughs> Düğmeye mi basıyorsun?
Düğmeye basıyorum ben. Bak yapıyorum.
Tamam.
Bak.
Hadi kapatıyorum.
Ben kapatma.
Tamam anneciğim. Hepsi masanın altına gitmişler. Ama Hüseyin Eren hepsini topluyor. O ne ya? <laughs> Ne yakaladı bu? Kapak yakalamış. Evet. <laughs> Aybüke'nin eteğini tuttu. <laughs>
Ben annesi gel seni de tutacağım.
Beni de mi? Elimi tutsun benim de. Aa, parmağımı tuttu.
Anne şimdi kırmızı geliyorum.
Tamam. Evet, kıyafetimi de tuttu. Ama topları toplamamız gerekiyor. Hepsi burada.
Sen gelsene. Sen gel.
Çok yoruldu. Kalan topları da ben toplayacağım. Evet, kırmızı top. Top kutusuna. Aybüke sen de toplayabilir misin? Aa, ben bir yeşil top yakaladım.
Ben artık ben en önce toplayacağım.
Hadi sen de elinle topla.
Ben öldüm çünkü süpürgede.
Evet, Hüseyin Eren bugün süpürgeyle çok oynadı ve yoruldu. Eliyle toplamak istiyor. Aferin size. Bugün çok keyifli bir oyun oynadık değil mi Hüseyin Eren? Çok sevdik biz bu oyunu. Süpürgenin arkasına takınca üfürüyor. Ön tarafına takınca da çekiyor değil mi?
Anne
Ben de mi yapayım? Ver. Evet. Seni yakalayacağım galiba. <laughs> Seni, seni mi yakalayayım? O T-Rex'i yakaladım. <laughs> Hmm, Aybüş'ün eteğini yakalayacağım. <laughs> Hayır. Ben bir tabii ki de top yakaladım. Bu hangi renk? Hangi renkti o?
Sarı
Sarı. Bu hangi renk? Kırmızı. Ben... <laughs> Ya. Ben araba... Ben popit yakalamaya çalıştım, olmadı. Aa bak, hamburger yakaladım. Başka ne yakalayayım? Aa, portakal da yakaladım ya. Bakar mısın? Başka? Çilek. Kim çilek seviyor? El kaldırsın. Ee, bir tane de soğan. On, aa, Aybüke yiyor bunu ya. Güzel mi Aybüke? Çok güzel değil mi?
Yeah!
Nyam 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 nyam.
Anne!
<laughs> Seni, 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 seni. <laughs> T-Rex'i yiyeceğim ben. Buraya gel çabuk. Bu süpürge T-Rex'i yemek istiyor. Nerede bu ya? Ay kaçma. <laughs> T-Rex. Bu da küçük T-Rex. Aa, yiyeceğim bu T-Rex'i. Aa, kaçma. Bay bay arkadaşları.
Bye bye arkadaşlar. Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bir sonraki süpürge videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değil mi?
Evet. Bye bye. Annem.
<laughs>
Evet. Bize hep çok iyi. Üç olsun videomuz.
Evet. Üç mü olsun?
Aha.
Tamam, üç olsun.